Buyurun.
Biz Hristiyanlarca kutsal olan bir ocağın eşiğindeyiz. Neredeyse Müslümanların yarısı da Türkiye'de bunu kutluyor. İncil'e göre İsa Aleyhisselam kışın doğmamıştır. İncil'in kendisine göre. İncil'de yazan kelimeler aynen böyledir. Bakire Meryem İsa'yı doğurduğunda çobanlar koyunları gece otlatıyordu, sürüyle dışarıda yatıyordu. Bu imkansızdır kışın çobanın dışarıda yatması. İkincisi, bizim kitabımıza göre bakarsak, bizim kitabımızda nedir? Hurmalar olmuştu der. Meryem anamız hurmayı salladı, hurma döküldü ve yedi. Ağustos ayı. Bunu ben üstüne basa basa söylüyorum. Birçok Müslüman yılbaşını kutluyor. Yazık. 1 Ocak Vatikan'ın güneşe taptığı gündür. Güneş tanrısının adına Jennifer derler. Ocak ayı da bunun için deniverir. Latince. Teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim. Siz nereden geldiniz? Siz nereden geldiniz?
Buyurun. Ben Adana'dan geldim.
Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bir kere daha görüştük herhalde sizinle Adana'da, yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir.
Bir caminin kapısında bir kere daha görüştük. Evet. Şimdi üstadım, dediğiniz doğru olabilir. Ama dünyanın kabul ettiği bir başka bir şey var. Yani bütün dünya katliamını, ağaç o katliamını, o alkolünü bilmem nesini şey yapmıyoruz. Tasvip etmiyoruz. Yani öyle bir tasvipimiz yok da. Ama Cennet Mekan Efendimin onunla ilgili söylediği bir şey var. Çocukları sevindirilmek üzere, çocuklara hediye almak üzere kurulmuş bir o günkü şartlarda 2000 yıl evvelinden diyoruz. O günkü şartlarda bir adını da söyleyeyim, Nikolas'ın Aziz Nikolas'ın diyor, çocukları sevindirmek üzere yaptığı bir organizasyon idi.
Aziz Nikola.
Orijinali hala devam ediyor. Orijinali eğer devam etmiş olsaydı diyor, bir insanın yaptığı iş 2000 sene devam ediyorsa, Efendimin cümlelerini söylüyorum. 2000 sene devam ediyorsa o şeyi kuran kişide ricali gayiplik vardır diyor.
Muhtemelen de Demre doğumlu olduğunu söylemişti Aziz Nikolas'ın. Dedi ki bir insanın koyduğu bir düzen, bir tertip 2000 sene devam ediyorsa, olumluysa erozyona uğramış olabilir ama orijinalinde bu işin tahsis eden kişide bir manevi şey vardır dedi yani. O da ricali gayiptir diye kendi ağzından dinledim. Ha, sonra onu uygulayanlar, kimisi şöyle uygular, kimisi böyle uygular, kimisi şu tarafa çeker, kimisi bu tarafa çeker, ben onu bilmem. Yani eğer şimdi Karadenizliyim, bayramlık ağzım derler ya, yani böyle bir şey açarsam bir sürü bir şey var. Namaz var adamda, abdest var adamda ama akşamdan akşama tek tek de atıyor yani. Ne diyeyim ben şimdi bu adama? Orucu tutuyor adam. Daveti verdiği zaman 300-500 kişiye birden davet veriyor adam. Anlatabildim mi meseleyi yani? Şimdi onu bizim Müslüman kardeşlerimiz kutluyor dediğinizde bir ölçüm yok. O tarafı düşünmemiz lazım. Yani kutlayan da sizin çocuğunuz, benim çocuğum. Benim kardeşim. Değil mi? Bu ülkenin içerisinde yapanlar yani. Bizde yerleşmeyen şuur nedir o zaman? O tarafına bakmamız lazım. Yani Müslümanla müminle Müslüman arasındaki farkı anlamamız lazım. La ilahe illallah der Müslüman oluruz. Ama emrolunduğumuzu yaşarsak mümin oluruz. Değil mi? Şurada bu kadar derviş topluluğu var. Şimdi kardeşim ayrı bir hani tabiri caizse aşıklarda ayak verdi derler ya, yani biraz ayak verdi gibi oldu da şimdi. Şimdi her birimiz biat ederken geldik Efendimizin önüne diz çöktük ya da vekil vazifelisinin önüne diz çöktük. Vazifelisinin önüne çökmek de sağ ol. Vazifelisinin önüne çökmek de Efendinin önüne çökmek de. Çünkü öbür adamın kendinde bir gücü yoksa. Eğer orada kendinde bir şey görüyorsa o da derdine yansın zaten. Orada da bir başka sıkıntı var. 5 vakit namazı zamanında kılacağımıza söz verdik. Senede birer Ramazan orucu tutacağımıza söz verdik. Nisaba malik olunca zekat vereceğimize söz verdik. Allah'ın emrettiği gibi her şeyi, yasak ettiği işi yapmamaya söz verdik. Değil mi? Hasbelbeşer hata edersek tövbe etmeye söz verdik. Sonra buradan alınan vazifeyi de 24 saatte bir kere abdest olmaya, yapmaya söz verdik. Şimdi bu Allah'ın emrettiği gibi yaşayıp yasak ettiği işi yapmama hususunda her derviş kardeşim kendine bir soru sorsun isterseniz. Ben kimseyi sorgulamak değil, ben kendime soruyorum. Herkes kendine bir soru sorsun. Ben Allah'ın emrettiği gibi yaşıyor muyum, yasak ettiklerinden uzak durabiliyor muyum? Ya da gayretim var mı?
Muvaffak olamayabilirsin ama gayretin var mı? Üzülüyor musun bunu yapamadığına? Ya da yapmak için ekstra bir iki tercihten birini bu tarafa doğru kullanabiliyor musun? Mesele bu. Her birimizin günlerce, her gün defalarca yol ayrımına geldiğini, her geldiğimiz yol ayrımında kalbimize bir danıştığımızı, oradaki tercihleri yaparken için, kalbin tabanındakinin ne olduğunu şöyle bir kendi kendimizde bir muhakeme edelim. Başkasının görüşüyle değil. Kendi şeyimizde muhakeme edelim. Çünkü en iyi sen bilirsin. Hazreti Mevlana diyor ya, yani müftü fetva verse de sen kalbine danış, en iyi sen bilirsin ne yaptığını diyor. İşte o en iyi bildiğimiz işi yapıyor muyuz? Ama ondan sonra oradaki kardeşlerimizin şöyle şöyle yaptı, böyle böyle yaptı dediğimiz zaman başkasının şeyine uğraşmayalım. Biz kendi dairemizin içerisinde kalalım isterseniz. Ben yıllardır efendimden anladığım çizgi bu. Onun için diyorum, kendi kendimize zimmetliyiz. Ne kadar zimmete sahip çıkıyorsan o kadar emanet sahibisin demek.
Efendim rüyamda benim vardı söyleyebilir miyim?
Evet. Şimdi bu yalnız o kardeşimizin söylediği şey değil, yabana atılır bir hastalık da değil. O ayrı bir tarafı var. Hele hele bunun bizim evlerimizin içinde olan masum taraflarında olanlar var. Bir de dışarıda olan işte televizyon kanalları ile sosyal medya şeyiyle bizlere kadar ulaşan boyutu var. Onun hiç konuşulacak tarafı yok zaten. Yani bunu böyle kabul edelim. Yani dediği şey doğru. Ama mesela bugün 4 tane, 5 tane, işte diyelim ki şey olsaydı. Ya bir çadı anlatayım, siz de dinleyeceğim de. Şimdi yılbaşı geliyor, birbirlerine hediye alıyorlar şimdi. Şimdi de, biz de derviş babayız yani. Derviş baba, yani öyle babalar. Hoşgörüsü olmayan, İslam'ı yaşadığını iddia eden, katı kurallı şeyler. Televizyon açılmaz o akşam. Şöyle olmaz. Erkenden yatılacak. Bilmem ne olacak. Bir şey alamazsın. Gavur icadı. Bilmem ne edemezsin falan. Senin çocuğun acaba düşünmez mi ki ben keşke biz de böyle bir babanın değil de şöyle bir babanın çocuğu olsaydık da bir hediye bize alsalardı, bir hediye de biz alsaydık. Acaba o çocuk düşünmez mi? İsterseniz böyle bir empati yapın bakalım. Değil mi?
Hadis-i şerif var. Hediyeleşiniz, birbirinizin muhabbetini artırınız.
Tabii. Tabii. Ama o gün olarak yapmışlar ya da münasip bir lisanla ona dersiniz ki bakın böyle bir gün var ama bu iş yolu yordamı bir çizginin dışına doğru taşmış. İşte kardeşimizin hatırlattığı gibi böyle böyle bir hadis bizde de var. Aslında bu bizim de şeyimiz, misyonumuz. Çocuklarımızı sevindirmek, birbirimize hediye alıp vermek. Ben gene size bir gün evvel, iki gün sonra neyse alayım. Bu işi de ne olduğunu da size bir anlatayım. Ama hediyesini verdikten sonra. Vermeden değil. Onu mutlu edeceğim, ondan sonra anlatacağım. Bak nasıl dinliyorsun o zaman. Kendinden vermeden olmaz. Rahmetli oldu bir hoca efendi vardı. Arap Camii'de namaz kılıyorduk bir gün cuma namazı. Hoca gayet güzel hutbede vaaz ediyordu. Oradan birisi geldi, bir yer için bir yardım istedi. Hutbenin şeyin ortasında. O da döndü, kesti yani onu. Hutbe diyorum, özür dilerim, vaazını kesti. O da neresi diye sordu, sorguladı, sordu, sorguladı. Ondan sonra dedi ki filan yerden yardım istiyorlarmış dedi. Şahsın adını söylemeyeyim şimdi. Vefat etti. Allah nur içinde yatırsın. Cüzdanını çıkarttı. Oradan bir para çıkarttı. İyi de bir para <laughs> çıkarttı. Yani böyle, yani bir memurun vereceğinin fevkinde o yeri tanıyormuş demek ki, yani biliyormuş. Ben yardım ediyorum kardeşlerimize dedi. Herkes elinden geldiği kadar yardım etsin dedi. O dışarıdaki o serginin halini bir görecektiniz. Çünkü kendi verdi önce diye. Onun verildiğini görünce millet de ona göre verdi. Değil mi? Yani kendisi verecek. Yani söyleyen verecek. Hocam geldiler, hocaya anlattılar yani. Ben de yakındım şeye. Anlattılar, neresi diye falan sordu. Kim başında organizasyonun gibi falan sordu. Demek ki tanıdığı biriydi. O zaman çıkarttı cüzdanını. Şunu dedi ben veriyorum. Bunu götürün dışarıya sergi serin. Bunu önce benimkini sergiye bir koyun. Ondan sonra da döndü cemaate dedi ki çıkışta dedi böyle böyle bir sergi serecekler. Lütfen kardeşlerimiz elinizden geldiği kadar yardım edin kardeşlerimize dedi. Yani bir şey yaparken de bir şey göstermek lazım. Bu anlattığım şeyi de Cennet Mekan Efendi'de de çok sık görürüm. Bir şey demeden önce kendi yapar. Tamam. Kendi yapmadan da kimseye bir şey demez. Bakın böyle bir misyondan geliyoruz.
Bu umuma şey olduğu için, açık olduğu için orası söyledim. Burası kapalı. Neticede Galip Efendi ve onun müritleri var burada şu anda da. Dolayısıyla biz bizeyken sanki böyleymiş gibi olunur ama dışarıdaki örnekliğe icabeti de gösteriyorum. Onun içerisinde sadece cumadan cumaya gelen de var. Beş vakit namazı bile yani belki değil, çoğu kılmıyordu. Çünkü esnaf şeyi biliriz birbirimizi. Ama cumalara gelirlerdi. Ama o sergiye öyle bir icabet olmuştu o gün. Sözünüzün etkili olmasını istiyorsanız önce kendi üzerinizde olacak. Kendinizin yapmadığı işi başkasından sormayacak. İnşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun.